Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz arkadaşlar. Bugün E B A'da nasıl öğretmen olunur'un on milyonuncu bölümünü çekiyoruz.
Daha çok bu tarz video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu şekilde yedi sekiz o önemli değil. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar şu üstte yedi yüz doksan yedi yazıyor. Bu yedi yüz doksan yedi, yedi yüz yetmiş yapıyorsunuz. Sonra hiçbir yere basmadan şurada E B A nokta H T M L yazıyor. Orada E B A nokta H T M L'yi tam E B A'nın olan yere teacher yazacağız. Tire koyup teacher yazdım. Sonra enter'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dersi başlat yazıyor. Burada Zoom'dan falan size Zoom'a atıyorsa eğer, yani ortaokulsanız falan Zoom'a atıyorsa bir değişiklik olabilir, ben de bilmiyorum. Ama yine de bu şekilde yani dersi başlat çıkıyor. Burada E B A'ya devam et çıkıyor. Buradan da E B A'ya girebiliyorsunuz. Bu arada dediğim gibi bakın tekrar gösteriyorum. Burada E B A nokta H T M L'nin tam E B A olan yerine tire koyup teacher yazıyorsunuz. Sonra nokta H T M L kalıyor sonu. Burada da yedi yüz doksan yedi yazıyor. Siz de belki sonradan izliyorsanız sürüm daha yüksektir. yedi yüz doksan yedi yazıyordu bende. Burayı yedi yüz yetmiş yapıyorsunuz. Bu şekilde yani çok zor bir şey değil. Yorumlara yapamayanlar yazsın. Hani diğer iki üç bölüm çekmiştim galiba. O bölümleri yapamayanlar birkaç kişi yazmıştı. Onlara geri dönüş yaptım. Sizin de ne zaman yazmanıza bağlı olarak bir dönüş yaparım. Kesinlikle dönüş yapıyorum. Arada bakıyorum. Siz de yazın arkadaşlar. yedi yüz yetmiş yapıyorsunuz. Burayı E B A nokta H T M L'yi de E B A tire teacher nokta H T M L yapıyorsunuz. İsteyen hani buradan E B A'ya devam et desin. Mesela şu şekilde hemen açılsın. Şu şekilde mesela E B A'ya devam et dedim. Buradan arkadaşlar E B A'ya girecek. Gördüğünüz gibi şimdi E B A'ya giriyor. Buradan test falan çözersiniz falan filan işte hani bu şekilde. Hiç zor bir şey değil. Hemen buradan çıkabiliriz. Bence kolay bir şey arkadaşlar. Siz de isterseniz yaparsınız. Buradan hemen geri geliyorum. Gördüğünüz gibi. Burayı nasıl düzelteceksiniz? Gördüğünüz gibi tekrardan Enter'a bastığım zaman düzelmiyor. Ya da buradan yenile dediğim zaman sayfayı yine de düzelmiyor. Burayı arkadaşlar şöyle sadece düzeltebilirsiniz. Buradaki tire teacher'ı silin, silin arkadaşlar. Enter'a basın bir. Zaten şurada hemen katıl çıkıyor. Hani yine giremez. Bu sefer de sürümü düzeltiyorsunuz arkadaşlar. doksan yedi yapıyorum ben. Siz de sürüme bakıp yapın. Evet arkadaşlar şimdiki bölüm. Şimdi Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz video istiyorsanız yorumlarda belirtip hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bay bay.